Viyana'ya hoş geldiniz. Viyana'ya geldiğinizde nasıl Viyana merkeze gideceğinizi size kısa anlatacağım. İlk geldiğinizde şu arkada gördüğüm kapılardan çıkacaksınız. Sağdan ya da soldan ne taraftan çıktığınızın önemi yok. Çıktığınız tarafa göre mesela atıyorum hemen sağdan çıktınız, düz ilerlediğinizde şu tabelayı göreceksiniz. City Express ve gördüğünüz gibi tren işareti. Oraya ilerleyip trene binebilirsiniz. Ya da hemen karşıdaki çıkıştan çıkıp taksiye gidebilirsiniz. Ama takside şöyle bir şey var. Onu hemen bahsedeceğim. Kesinlikle bu tuzağa düşmeyin. Taksiyle gitmek istediğinizde gördüğünüz gibi dışarıya çıkacaksınız. Taksiler sıra bekliyor ama burada dikkat etmeniz gereken nokta bu altta yazıyor mesela şurada. Bunlar airport taksi. Yani airport taksi olmasının özelliği şehir içinden yolcu alamıyorlar. Sadece havaalanından şehir içine yolcu götürüyorlar. Bu yüzden fiyatları iki katı. Normalde şehir içinde atıyorum mesela buradan şehir 30 lira tutacaksa bunlarla gittiğiniz zaman 60 lira tutuyor. O yüzden eğer ki taksi kullanacaksanız bir üst kata çıkacaksınız. Bir üst kattan Uber çağırın. Uber'le bu airport taksilerin yarı fiyatına merkeze gideceksiniz. Ama taksi kullanmak istemiyorum diyorsanız hemen ilerleyelim yine. Taksi kullanmak istemiyorsunuz. Dediğim gibi hemen karşıya geçeceksiniz. Bu arada arkamda Burger King var. Havaalanına geldiniz, karnınız açsa buradaki marketleri kesinlikle kullanın. Çünkü buradaki Burger King'le buradaki marketle şehirdeki marketin fiyatları aynı. Bizdeki gibi havaalanında yakaladık, oturtturalım yok yani. Şimdi geldiniz, şu arkamdaki tabeladan takip edeceksiniz. İlerlediğinizde birazdan bilet otomatlarının olduğu yere gideceğiz. Hemen size bilet otomatlarını göstereceğim. Gördüğünüz gibi burada Billa var. Burası Avusturya içindeki bir market. Aynı fiyatlar, oradan alışveriş yapabilirsiniz. Yolu takip ettiğiniz yolun sonunda şöyle otomatlar göreceksiniz. Hemen karşıya çeviriyorum. Şimdi iki tane otomat var. Bir tanesi yeşil, bir tanesi kırmızı. Bir tanesi Cat. Yani bu özel bir şirketin. Buradan direkt şehire götürüyor. 16 dakikada götürdüğünü iddia ediyor. Doğru. Bir tanesi de kırmızı. O da devlet demir yollarının. Cat olan ekstra olarak pahalı. Gördüğünüz gibi Cat'in bir gidişi 14.90. Şu sıra bittikten sonra kırmızıyı göstereceğim size. Kırmızı olan şehir hatlarına giderseniz de bilet fiyatı 4.90. Onu nasıl kullandığınızı, otomatı nasıl kullandığınızı göstereceğim. Şehir hatlarının ne farkı var? Daha sonra devlet karayollarının ne farkı var? Devlet demir yollarının ne farkı var? O arada da birkaç durakta durduğu için 16 dakikada değil yaklaşık olarak 25 dakikada falan gidiyor. Onun da iki tane ayrısı var. Bir tanesi Landstrasse'ye gidiyor. Landstrasse'ye giden yaklaşık 20-25 dakikada gidiyor. Hauptbahnhof'a giden var. O da aynı Cat gibi ama yine bu sefer devlet demiryolları olduğu için yine 16-17 dakikada buradan direkt Hauptbahnhof'a gidiyor.
Evet, Devlet Demiryolları'na ait bu gişeye geldiğinizde gördüğünüz gibi burada Viyana yazıyor. İsterseniz de İngilizce olarak buradan çevirebiliyorsunuz. Viyana'ya tıkladınız.
Achtung! Ein unbeaufsichtigtes Gepäckstück befindet sich bei der Touristinformation in der Ankunftshalle.
Tıkladıktan sonra buradan herhangi bir şey seçmenize gerek yok. Eğer ki zaten Viyana biletiniz varsa içeride buraya tıkladığınızda daha inecektir.
Der Besitzer ist dringend aufgefordert, den blauen Rucksack sofort abzuholen.
Next diyorsunuz. Bir sonraki treni ya da buradan istediğiniz treni seçebilirsiniz. Bir sonraki tren diyelim. Gördüğünüz gibi fiyatı 4,5 euro.
Attention! Unattended baggage is next to the tourist information in the arrivals hall.
Devam diyorsunuz. Ödemeye geçtiğinizde ya buradan kartla ödeyebiliyorsunuz.
The owner is asked to pick up the blue backpack immediately.
Temassız var. Kartla öde var ya da parayla ödemek var ya da bozuk parayla. Ödedikten sonra biletiniz basılıyor. Buradan geliyor. Sonra Viyana'ya iyi yolculuklar. Biletinizi aldınız. Aşağıya istasyona indiniz. Burada gördüğünüz gibi yukarıdaki tabelalarda tren ne zaman geleceği yazıyor. Her zaman tam zamanda gelir. Bu karşıda gördüğünüzde işte CAT dediğim 16 dakikada direkt Wien Mitte'ye giden tren. Ama biz devlet demiryollarını kullanacağız. Devlet demiryolları da buraya geliyor. O kırmızı oluyor, aklınızda olsun. Geldiğinizde mesela bakın RC yazan Wien Hauptbahnhof'a gidiyor. Bu direkt 15 dakikada gidiyor. Devlet demiryollarına ait. Yine 4,5 euro. CAT biraz önce gösterdim. Özel şirketin, bu da direkt Wien Mitte'ye gidiyor. Bu da 15 dakikada gidiyor ama bileti 14,90, 15 euro. Bu 5 euro, bu 15 euro. Bu da S7. Yine aynı şekilde Fishment yazıyor ama Wien Mitte'ye gidiyor. Aynı yere gidiyor CAT'le. Sadece bunun fiyatı da ÖBB'nin yani Devlet Demiryolları'nın olduğu gibi 4,5 euro. Bu ekranlardan treninizi kontrol edebilirsiniz. Hangi hattan kalkacağını burada gördüğünüz gibi mesela 1DF, 1 neredeyiz şu an? 1'deyiz. 1E, 1, 1F. Yani bu araya gelecek. Buradan kalkacak demektir.